18. Yüzyılda tüm dünyayı etkileyen iki olayımız vardı. 18. yüzyılda tüm dünyayı etkileyen iki olay neydi? Hatırlayan var mı?
Söyleyebilirim hocam.
Söyle Arda.
Hocam ben söyleyeyim.
Hocam sanayi devrimi ve Fransız İhtilali.
Sanayi İnkılabı, 1750'de Sanayi İnkılabı, 1789 yılında da Fransız İhtilali dünya ortaya çıkmıştı. Bu iki kavram tüm dünyayı nasıl etkilemişti? Olumsuz, yani tüm dünyayı etkilemişti.
Oğlum.
Tabii ki bazıları olumlu etkilenirken, çünkü sömürgecilik yarışı başlayacak. Bazı devletler de sömürüldüğü için bu durumdan nasıl etkilenecek? Olumsuz etkilenecek. Önce sanayi inkılabını hemen kısaca bir tekrar edelim. Sanayi inkılabı ilk olarak İngiltere'de ortaya çıkmıştı. Kol gücünden makineye dayalı bir sistem, yani seri üretim başlamıştı. Bu da Osmanlı gibi küçük el tezgahlarına sahip olan ülkeleri ekonomik olarak ne yapmıştı? Olumsuz bir duruma getirmişti. Çünkü Osmanlı Devleti'nde sanayi inkılabı gerçekleşmedi. Bu da sanayi inkılabı ile üretilen ürünler seri hızlı üretildiği için daha ucuz, ama küçük el tezgahlarında üretilen ürünler el emeği göz nuru olduğu için daha maliyetliydi, daha çok zaman alıyordu. O yüzden daha da pahalıydı. Osmanlı Devleti sanayi inkılabı ile üretilen ürünlerle ne yapamadı? Yarışamadı. Sanayi inkılabı sonucunda Osmanlı Devleti'ndeki küçük el tezgahları ne oldu? Kapandı. Ve Avrupa ekonomisi yani Avrupa'nın pazarı haline geldi Osmanlı Devleti. Sanayi inkılabı sonucunda ne yarışı başladı? Sömürgecilik yarışı başladı. Çünkü sanayi inkılabı ile birlikte ham madde ve pazar ihtiyacı gündeme geldi. Bu da sömürgecilik yarışının başlamasına neden oldu. Bakın. Bakın özellikle Fransa ve İngiltere bu sömürge yarışını başta götüren iki devlet. Özellikle Osmanlı Devleti'nin Kuzey Afrika'daki toprakları da bu devletler tarafından ne yapılacak? Sömürülecek. Bakın şu pembe olan kısım Mısır tarafından 1800'lerde işgal edildi. Hemen yanında Trablusgarp var, daha işgal edilmemiş ama 1911'de İtalya tarafından işgal edilecek. Bakın bu harita 1885'i gösteriyor. O yüzden diyorum henüz işgal edilmemiş. 1911 yılında Trablusgarp İtalya tarafından işgal edilecek. Aslında burası kimin toprağıydı? Osmanlı'nın toprağıydı. Hemen yanında bakın Tunus ve Cezayir var. Tunus ve Cezayir de kim tarafından işgal edilmiş? Bakın Fransa tarafından işgal edilmiştir. O zaman sanayi inkılabı sonucunda sömürgecilik başlamıştır. Bu sömürgecilik de 20. yüzyıllarda neye neden olmuştur dersem, Ne dersin?
Birinci Dünya Savaşı.
Birinci Güzel Kanber, Birinci Dünya Savaşı'na neden olmuştur. Birinci Dünya Savaşı hangi tarihler arasında olmuştu?
Hocam 1914-1918.
1910. Harika, güzel Arda. Evet. Sanayi İnkılabı Osmanlı Devleti'nin olumsuz etkiledi. Bunları konuştuk. Fransız İhtilali 1789 yılında Fransa'da krallık halk tarafından krallık yıkıldı. Biz bu olaya ne diyoruz? Fransız İhtilali diyoruz. 16. Louis öldürüldü. Fransız İhtilali tüm dünyayı etkiledi. Neden? Çünkü ihtilalden sonra bazı kavramlar vardı ve bu kavramlar tüm, tüm dünyaya yayıldı. Bu kavramlar nelerdi? Hatırlayan var mı?
Hocam bir daha söyler misiniz?
Fransız İhtilali neden tüm dünyayı etkiledi?
Hocam çünkü bu kavramları da söyleyeyim. Çünkü milliyetçilik, demokrasi gibi kavramlar tüm dünyaya yayıldı.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü sonuçta halk kendi bağımsızlığını kazanmak istedi yani.
Şimdi güzel Arda, Fransız İhtilali sonucunda bazı kavramlar tüm dünyaya yayıldı. Nedir bu kavramlar? Eşitlik, adalet, özgürlük, milliyetçilik gibi kavramlar tüm dünyaya yayıldı. Özellikle bu kavramlar nasıl devletleri olumsuz etkiledi dersen,
Uluslu.
çok uluslu devletleri olumsuz etkilemiştir. Neden? Çünkü bu kavramlar sonucu dediler ki her millet kendi devletini kurabilir. Osmanlı Devleti çok uluslu bir devletti. Yani içerisinde sadece Türk ve Müslümanlar, Türkler yoktu. Sırplar vardı, Yunanlılar, Ermeniler vardı, bir sürü ırk vardı. Doğru mu? Bunlar da bu isyan sonucunda Fransız İhtilali'nden sonra ne yaptılar? İsyan etmeye başladılar. Peki Osmanlı Devleti'nde ilk isyan eden hangi ırk idi dersen?
Sırbistan.
Söyleyeyim mi? Sırbistan.
Sırplar. Güzel, Sırplar. Peki ilk bağımsızlığını elde eden
Yunanistan.
Yunan.
Yunanlar. Harikasınız. Tamamdır. Şimdi özellikle Fransız İhtilali'nden sonra Fransa'da Fransız Yurttaş Hakları Bildirgesi yayınlandı. Bakın şundan dolayı her ırk kendi devletini kurmaya başlamıştır. Neden? Çünkü diyor ki Fransız İhtilali sonucunda her millet kendi devletini kurmalıdır fikrine dayalı olan milliyetçilik akımı ile milliyetçilik isyanlarını yapmıştır. Bu dönemde başlamıştır arkadaşlar. Osmanlı Devleti'nde ilk isyan eden Sırp, ilk bağımsızlığını elde eden Yunanlılardır. Peki Fransız İhtilali, pardon bir yeri hızlı geçtim.
Bir sonraki slaytta o yeri göstereceğim. Fransız İhtilali Osmanlı Devleti'ni hem olumlu hem de olumsuz noktasını etkilemiştir. Olumlu noktasını, olumsuz noktasını az önce söyledim zaten. Osmanlı içerisinde çok uluslu millet olduğu için Osmanlı Devleti içerisindeki azınlıklar ne yapmıştır? İsyan etmiştir. İlk isyan eden Sırp, ilk bağımsızlığını elde eden Yunanlılar 1829 Edirne Antlaşması'yla. Fransız İhtilali'nin olumlu sonuçlarına baktığımız zaman Osmanlı Devleti Fransız İhtilali'nden sonra demokratikleşme aşamaları olan Sened-i İttifak'ı imzaladı. 1808 yılında 2. Mahmut'la Ayanlar arasında imzalanmıştır. Demokratikleşme yolunda atılan ilk adım, Sened-i İttifak. Tanzimat Fermanı 1839'da ilan edilmiştir Abdülmecit tarafından. Islahat Fermanı 1856 yılında ilan edilmiştir. Yine Abdülmecit tarafından. Kanun Esası Osmanlı Devleti'nin ilk anayasası 1876 yılında 2. Abdülhamit tarafından ilan edilmiştir. Yine Meşrutiyet, 1. Meşrutiyet de 1876'da 2. Abdülhamit tarafından ilan edilecek. Bunları ayrıntılı bir şekilde birazdan anlatacağım. Şimdi ilk isyan eden Sırp, ilk bağımsızlığını elde eden Yunanlar dedik. Bakın şu kısım Osmanlı'nın Balkanlarda kaybettiği topraklar. Ben ilerleyen dönemde anlatacağım. 1. Balkan ve 2. Balkan Savaşı diye. Bu Balkan Savaşları sonucunda kaybettiğimiz yerler. Mesela hocam Osmanlı Devleti'nde en son ayrılan Balkan Devleti hangisidir diye sorarsanız bakın Arnavutluk. En son Osmanlı'dan ayrılan Balkan Devleti'dir. Unutmuyorsunuz. Devam ediyorum. Şimdi peki Fransız İhtilali sonucunda eşitlik, adalet, özgürlük gibi kavramlar sonucunda azınlıklar isyan etmeye başladı. Osmanlı bu isyanları engellemek için hangi önlemler almıştır? Tanzimat Fermanı, Islahat Fermanı ve Meşrutiyet'in ilanı ile Osmanlı Devleti azınlıkların isyan etmesini engellemeye, önlemeye çalışacaklar. Başarılı olmuşlar mı? Birazdan anlatacağım ama sonucunda söylemek gerekirse bu önlemler maalesef ki Osmanlı Devleti içerisindeki azınlıkların Osmanlı'dan ayrılmasına engel olmamıştır arkadaşlar. Unutmuyorsunuz. Tanzimat Fermanı ile başlayalım. 1839 yılında ilan edilmiştir. Dönemin padişahı Abdülmecit II. Mahmut'un oğlu. Aslında Tanzimat Fermanı II. Mahmut ilan edecekti ama ömrü vefa etmedi. Onun yerine oğlu Abdülmecit ilan etti.
Tanzimat Fermanı'nı o dönemin sadrazamı olan Mustafa Reşit Paşa tarafından Gülhane Hattı Hümayun Parkı'nda halka ilan edilmiştir. Peki hocam fermanın içeriği nelerdir? Bakalım. Tüm vatandaşların can, mal ve namus güvenliği sağlanacak. Hiç kimse yargılanmadan idam edilmeyecek. Herkes kanun önünde eşit olacak. Herkes gelirlerine göre vergi verecek. Herkes mal ve mülk sahibi olabilecek ve işkence, dayakla angarya kaldırılacak. Bakın anahtar kelimemiz tüm vatandaş, yani herkes. Tamam mı? Herkes kanun önünde eşit. Tanzimat Fermanı Müslüman gayrimüslim iki grubu da ilgilendiriyor. Hem Müslümanları hem de gayrimüslimleri. Yani herkese ilan edilmiştir. Herkes ne kabul edilmiştir kanun önünde? Kanun önünde eşit kabul edilmiştir. Unutmuyorsunuz. Ve Tanzimat Fermanı'nın ilan edilmesinde herhangi bir dış baskı yoktur. Tamam mı? Herhangi bir dış baskı yok. Peki hocam Tanzimat Fermanı işe yaradı mı? Yani azınlıklar isyanı önlendi mi? Hayır, önlenmedi. Tamam mı? Peki Tanzimat Fermanı'nın işe yaramadığı için ne ilan edilecek? Bakalım. Ha, bu arada Tanzimat bu hakların verilme amacı nedir diye sorarsam kim söyler bana? Neden bu haklar vatandaşlara verildi?
Hocam azınlıklar devletten gitmesin diye.
Hocam.
Azınlıklar isyan etmesin diye. Bir diğer nedeni de Avrupalı devletler azınlıkları bahane ederek Osmanlı'nın iç işlerine karışıyordu. Mesela Rusya'ya örnek vereceğim. Rusya'nın tarihte iki tane amacı var. Bir, sıcak denizlere inmek. İki, Slavları bir bayrak altına toplamak. Yani panislavizm. Şimdi Rusya Slavları bahane ederek, çünkü Osmanlı içerisinde Slav ırkı da var. Slavları bahane ederek Osmanlı'nın iç işlerine karışmaya çalışıyor. Bundan dolayı diyor ki Osmanlı, ben azınlıklara hak vereyim, Avrupalı devletler azınlığı bahane ederek benim iç işlerime karışmasın. Yani iki tane amacı var. Peki amacına ulaşmış mıdır? Hayır, amacına ulaşmamıştır. Çocuklar, az önce söylediğimiz iki gerekçe ama amacına ulaşmamıştır Tanzimat Fermanı. Bakın, Tanzimat Fermanı tüm vatandaşları kapsıyordu. Ama Islahat Fermanı 1856 yılında yine Abdülmecit tarafından ilan edilecek. Ama Islahat Fermanı sadece gayrimüslimlerle ilgili bilgi yer alır. Tamam mı? Unutmuyorsun. Sadece gayrimüslimlerle ilgili bilgi yer alır. Yani sadece burada gayrimüslimlerle ilgili düzenlemeler yapılmıştır. Hocam nedir diye sorarsanız, mesela gayrimüslimlere biz Tanzimat Fermanı'nda dedik ki askere gidebilirsiniz. Çünkü Osmanlı Devleti'nde gayrimüslimler askere gitmiyordu. Ama Tanzimat'la birlikte eşitlik sağlamak için askere gitme hakkı onlara tanıdık. Ama bu sefer gayrimüslimler askere gitmek istemediklerini belirttiler. Bunun üzerine biz Islahat Fermanı ile dedik ki Eğer askere gitmek istemeyen varsa aranızda bedeli, nakli bedelini ödemek karşılığında gitmeyebilirsiniz dendi. Tamam mı? Bunun dışında gayrimüslimler istedikleri okul açabilecekler, bankacılık faaliyetleri yapabilecekler, devlet dairelerinde görev alabilecekler. Böyle haklar tanıdık ıslahatla. Yani mesela gayrimüslimlere kötü sözler, küçük düşürücü kelimelerin söylenmemesi gibi kararlar alındı Islahat Fermanı'yla. Bu durumda neye neden oldu? Bu durumda Müslüman Türkler dediler ki o kadar çok hak verdiniz ki gayrimüslimlere, biz ikinci sınıf vatandaşı gibi olduk dediler. Bu da Müslüman Türk halkının tepkisine neden olmuştur. Çok fazla ayrıcalık verilmesinden dolayı azınlıklara. Peki ıslahat fermanı amacına ulaşmış mıdır sizce?
Hayır.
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 Islahat fermanının ilan edilme nedeni neydi?
Azınlıkların devletten ayrılmaması.
Tamam. Azınlıkların isyan etmesini engellemek, Avrupa'nın iç işlerimize karışmasını ne yapmak? Engellemek. Amacına ulaşmamıştır ve bunun sonucunda 1800-1876'da birinci Meşrutiyet ilan edilecek çocuklar. Birinci Meşrutiyeti ilan eden padişahımız kimdi?
İkinci Abdülhamit.
İkinci Abdülhamit.
İkinci Abdülhamit, güzel. İkinci Abdülhamit tarafından birinci Meşrutiyet ilan edilecek arkadaşlar. Meşrutiyet ne demek? Önce onunla başlayalım. Meşrutiyetin kelime anlamı ne demek? Bilen var mı? Meşrutiyetin kelime anlamı.
Meclis.
Adalet gibi bir şey mi?
Şimdi bakın. Meşrutiyete kadar Osmanlı Devleti nasıl yönetiliyordu? Meşrutiyete kadar.
Monarşi.
Monarşiyle, yani
Mutlak monarşi.
Padişah.
padişah tek başına ülkeyi yönetebiliyordu. Fakat meşrutiyetle birlikte padişah var yine devletin başında padişah var. Ama padişah devleti yönetirken bir de yanında ne var? Meclis var. O zaman padişah artı meclis varsa ben bu yönetim biçimine ne diyorum? Meşrutiyet.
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 Anlaştık mı? Ben buna o zaman meşrutiyet, padişahın yanında meclisle birlikte devlet yönetmesine ne diyoruz?
Tamam.
Meşrutiyet. Şimdi burada iki tane meclis var. Bunlardan biri Ayan Meclisi, biri de Mebusan Meclisi.
Mebusan.
Aradaki fark ne hocam? Tek fark şu. Ayan Meclisi'ni padişah seçer ve görevi ömür boyu.
Halk. Yerinde halk ve süreli.
Mebusan Meclisi'ni ise halk seçer ve 4 yıllığını seçer.
Süreli.
O zaman meşrutiyette iki tane meclisimiz varmış. Biri Ayan Meclisi, padişah tarafından ömür boyu seçilir.
Mebusan. Evet.
İki, Mebusan Meclisi halk tarafından 4 yıllığına seçilir. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Şimdi birinci meşrutiyet ikinci Abdülhamit ilan etti. Peki kimin baskılarıyla ilan etmiştir? Hemen söylüyorum.
Azınlıkları.
Yok yok. Neden ilan etti dersen azınlıkların
Jön.
He pardon hocam.
ilan etmesi,
Genç Osmanlılar.
evet, genç Osmanlılar birinci meşrutiyetin ilan edilmesinde etkili olan grup Jön Türk ya da Arda'nın dediği gibi genç Osmanlılar etkili olmuştur. Unutmuyorsunuz. Neden? Şimdi bu Jön Türkler kim biliyor musunuz? İkinci Mahmut döneminde hatırlayın, yurt dışına öğrenci gönderilmişti eğitim almaları için.
Evet.
Hatırladınız mı?
Evet.
Yurt dışına gönderilen öğrenciler geri geldiklerinde biz onlara Jön Türk ya da genç Osmanlılar dedik. Tamam mı? Bunlar ülkeye geldikleri zaman 2. Abdülhamit'e ne yaptılar? Baskı yaptılar. Dediler ki meşrutiyeti ilan et. Yani birinci meşrutiyet kimin baskısı sonucunda ilan edilmiştir? Jön Türklerin ya da genç Osmanlıların baskısıyla ilan edilmiştir.
Genç Osmanlı.
Halkın yönetime katılmasıyla devletin dağılmasının önlenebileceğini düşünen Jön Türkler tarafından ne olmuştur? İlan edilmiştir. Dönemin padişahı kim? İkinci Abdülhamit. Unutmuyorsunuz. Şimdi birinci meşrutiyet ile Türklerin ilk anayasası olan Kanun-i Esasi yürürlüğe girdi. İlk defa seçimler yapılarak halk Mebusan Meclisi'ne girdi. Anayasal düzene ne olmuş oldu? Geçirmiş oldu. Birinci meşrutiyetin ilanı ile. Meclisteki azınlıklar milletvekillerinin yıkıcı faaliyetleri karşısında 2. Abdülhamit 1878 yılında meclisi kapattı. Birinci gerekçe bu. Birinci gerekçe bu. İkinci gerekçe de padişah gerekli gördüğü durumlarda meclisi kapama hakkına sahip. Tamam mı? Ve 2. Abdülhamit o dönemde 1877-78 Osmanlı-Rus Harbi olacak. Yani 93 Harbi. 93 Harbi'nin çıkmasını bahane gösteren ve buradaki sebepten dolayı, azınlıklardan dolayı 2. Abdülhamit meclisi kapattı. Tarih ne zaman? 1878. Bak 76'da ilan etti ve meclis kapandı bu tarihte. Ta ki ne zamana kadar? Birinci Meşrutiyet 1876'da. 1878'de meclis kapandı. İkinci Meşrutiyet 1908'de ilan edilecek. Yani 1878'den 1908'e kadar olan süreçte meclis kapalı mı? Kapalı. Ülkeyi kim yönetti hocam? İkinci Abdülhamit. Hocam ülkeyi bu dönemde 2. Abdülhamit yönetti. Bu döneme ne adı verilir? İstibdat dönemi, yani sıkı yönetim demek. Anlaştık mı? Peki gelelim ikinci meşrutiyete. Ne zaman ilan edilmiş? 1908. Yani bakın meclis şu tarihte kapandı.
Bu tarihte tekrardan açıldı. İkinci Meşrutiyet diyoruz biz buna. 1908 yılında ikinci Meşrutiyet ilan edildi. Kim tarafından? Yine ikinci Abdülhamit
İkinci Abdülhamit.
Yine Abdülhamit.
tarafından. Evet. Ama bu sefer bak, birinci Meşrutiyeti ilan ettiren Jön Türkler, tamam mı? İkinci Meşrutiyeti ilan ettiren grup ise İttihat ve Terakki grubu.
İttihat ve Terakki.
Tamam mı? İttihat ve Terakki Birinci Dünya Savaşı'na girmemizden Birinci Dünya Savaşı'nın sonuna kadar iktidarda olan yönetim. İlerleyen dönemde ismini çok duyacaksınız. İttihat ve Terakki'nin baskısıyla İkinci Abdülhamit ne yaptı? Meşrutiyeti ilan etti. Çünkü İttihat ve Terakki ne dedi? Dedi ki İkinci Abdülhamit ya meclisi meşrutiyeti ilan et ya da biz seni tahttan indireceğiz. Bunun üzerine İkinci Abdülhamit ne yaptı? İkinci Meşrutiyeti 1908 yılında ilan etti. Evet, ama ikinci meşrut, burada anlatayım kısaca. İkinci Meşrutiyet ilan edildi 1908'de ama 1909'da bir şey oldu. Ne oldu? Hatırlayan, bilen var mı bilgisi olan? İkinci Meşrutiyet ilan edildikten sonra bir yıl sonra 1909'da İstanbul'da bir isyan çıktı meşrutiyete
İkinci Dünya.
Ay, 31 Mart olayı.
karşı. 31 Mart olayı, güzel Arda. 31 Mart olayı yani 1909 yılında İstanbul'da bir grup halk dediler ki biz meşrutiyeti istemiyoruz diye.
Abdülhamit'i tahtadan indirelim.
Şimdi şöyle, Abdülhamit'i tahttan indirmek amacıyla değil ama meşrutiyete karşı çıkan bir isyandır. Yani ikinci meşrutiyet bir grup halk istemiyor. Yani eski sistemi istiyorlar. Bunun üzerine İstanbul'da bir isyan başlatıyorlar. Biz bu olaya 31 Mart isyan diyoruz. Osmanlı Devleti'nde rejime karşı çıkan ilk isyan nedir? 31 Mart isyanı. Çünkü rejimimizin adı ne? Meşrutiyet. Bu isyan çıktı. Sonra bu isyanı, İstanbul'daki bu isyanı bastırmak için Selanik'ten bir ordu geldi. O ordu neydi? Biliyor musunuz?
Bilmiyorum hocam.
Selanik'ten 31 Mart isyanı İstanbul'da meşrutiye yönetime karşı çıkarıldı. Bu isyanı bastırmak için Selanik'ten bir ordu geldi. Ordumuzun adı Hareket Ordusu. Hareket Ordusu'na ismini veren kişi Mustafa Kemal Atatürk'tür. Ve Mustafa Kemal Atatürk de Hareket Ordusu'nun içerisinde yer almıştır. Tamam mı? Selanik'ten İstanbul'a gelen bu Hareket Ordusu isyanı bastırmıştır. Ama Hareket Ordusu'nun komutanı Mustafa Kemal değildir. Daha önce Fen Lisesi giriş sınavlarında sorulan bir soruydu. Soru şuydu: Hareket Ordusu'nun komutanı aşağıdakilerden hangisidir? A seçeneğinde Mustafa Kemal, B seçeneğinde de Mahmut Şevket Paşa vardı. Hareket Ordusu'nun komutanı Mahmut Şevket Paşa'dır.
Hareket ordusuna ismini veren kişi kimdir? Mustafa Kemal Atatürk'tür ve kendisi de o ordunun içerisinde yer almıştır. Peki Mustafa Kemal'in meşruti rejime karşı çıkan isyanı bastırmada görev alması onun meşrutiyet yanlısı olduğunu gösterir mi?
Evet.
Evet, gösterir.
Evet.
Harikasınız. Tamam. Buraya kadar sorunuz var mı arkadaşlar?
Yok hocam. Yok hocam.
Tamam. Bir sonraki dersimizde Osmanlı'yı dağılmaktan kurtarmak amacıyla bazı fikir akımlarımız var. Bunları işleyeceğiz. Sonrasında bu slaytın sonunda sorularımız var. Konuyu pekiştirmek için sorularımızı birlikte çözeceğiz. Eğer sorunuz yoksa dersimiz bitmiştir. Görüşmek üzere, hoşça kalın.
Görüşürüz hocam. Hayırlı iftarlar.
Hayırlı iftarlar.